O spora bak dur bakın. Eee dediğime gelmiş. Bir bir şu an. Hayır şu an bir bir. Bir de bana dediler ki Galatasaray yeniyor Galatasaray. I. Nerede hani? Abi gol diyor. Bir bir şu an. Abim Kara Gümrük alacak. Bak sen gör. Yok daha demin dediler ki 1-0 dediler. Yok şey alacak dediler. Abi Galatasaray alamaz. Şu an hepsi maça kilitlendi onlar. Atça sence kim alır? Ya bana Karagümrük alacak gibi geliyor ama bilmiyorum bakalım. Ne yapıyorsun? Yazıyorsun, yazıyorsun, siliyorsun. Böyle de çok sıkıcı oluyor. La <laughs> Fatih Karagümrük deplasmanında diyor. Mıs. Abi yüz, yüzde yüz onu Karagümrük alacak olacak. bak gör. Gençler hoş geldiniz. Abi ben biliyorum bak. Alacak olan kişi belli. Şimdi bana dediniz ki abi Galatasaray yeniyor. Bak şu an 1-1. Ben buradan canlı takip ediyorum oruk. Bak yenecek adamı söylüyorum ben size. Kara gümrük alacak bu maç. Daha dakika 30. Daha dur bakalım. Kara gümrük ya. <laughs> <laughs> Polis beni arıyor. Gençler sizce kim alır bu maçı? Samim olun ha bak. Galatasaray'la değilsen bile zorla kara gümrük demez. Sizce kim alır bu maçı? Sizin tahminleri alalım. Dayı neredesin? Nasılsın? Vallahi iyi evdeyim, oturuyorum. Maç izliyoruz ya. Dakika 31, 1-1. Abi benim adım Bekir. Bekir hoş geldin. Evet, ya sohbette de şey açtım bu. Kinlendim ben. Dedim ki bak Galatasaray yenemeyecek. İnat ettiler. Oradan yorum atıp atıp duruyorlar, dayanamadım yayın açtım. Beşiktaşlıyım. Galatasaray ucu ucuna kazanır. Dakika 31. Ya TRT1'de bulamadım moruk ben bu yayını ya. TRT1'e baktım da TRT1'de yok la. Siz nereden izliyorsunuz? Bir bakayım TRT1'e bir daha dur bakayım. Nerede la bu TRT1? Türk Saat. Hah TRT1 ta 149'a koymuşlar. Dur. Abi TRT1'de yok ya. Beyin spor diyor. Durla beyin sporu bulak. Abi çok merak. Şeyden takip ediyorum. A haberden. Beyin spor nerede lan? Burada bir yerdeydi o ya. Shopping. Akıllı TV duruyor mu lan da? Aha buldum la dur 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 dur. Dur buldum dur. Çalışmıyor çekmiyor. Onun için üyelik alman lazım. Dur oğlum haberden izliyordum ben ya. Üste geçiyordu sayı dur. Yok lan haber değildi. Nereye kayboldum? Daha demin takip ediyordum ben buradan. trt 1 Merhaba hoş geldin Ayaz. Gençler şu an bir bir değil mi maç? Bak sonra gene yayın açacağım. Sonra karşılaştıracağım. Bak ben diyorum ki Galatasaray abi yenemeyecek. Yene bak keşke yense ama yenemeyecek. Abi sakız yemek günah mı? Bilmiyor. Niye günah olsun oğlum? Manyak mısın? Sağ ol Eslem, hoş geldin. Ayaz merhaba. Çorum'un hangi mahalle kardeş? Mahalle vermeyin be ismini. Hı. sen kimsin? Ben insanım. Sen kimsin? Abi cips ASMR yapacağım mı bugün? Yok oğlum her dakika ASMR olmaz. Abi matematikten korkuyorum. Niye korkuyorsun oğlum? Matematik senden korksun. Kenan hoş geldin. Merkezde misin? Yok la İstanbul'dayım. Galatasaray bugün yenemez abi. Bak. 1-1 bir bir olduğunu aldama. Tamam belki biraz bastırır ama Kara gün 2-1 bitecek abi o maç ya da berabere bitecek. Yenme imkanı yok yani. Abi senden korkuyorum. Niye oğlum? Ben de insanım lan. Ey silahı seviyorum der misin? Merhaba eşran hoş geldin. Sağ ol Abdülmuttalip çartuk. Sağ ol kardeş, teşekkür ediyorum. Yersin diye korkuyorum. Estağfurullah kardeş, o kadar da kötü biri miyiz biz? Abi sen ne yapıyorsun? Ne yapayım? Şey izliyorum. Maçı izliyordum, kayboldu. Kanal gitti, nereye gittiyse. Ya abi bizde şimdi üyelik yok ya, üyelik olmadığı için şey oluyor. Ama daha dem bir yerden buradan bir yerden takip ediyordum onu. Ferhat niye sinirlendin lan? Ha? A haber de vardı daha demin. Kaldırmışlar. A spor. He he dur dur. Durla iyi hatırlattın. Koçum benim. Aslanım benim. Bir dakika. A spor neredeydi? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. TRT spor. TRT spora bak. Bakayım. He A spor. Dur la dur dur dur. Buldum dur. Dur bir dakika. Ha tamam tamam. Yakaladık şimdi orayı. Overthink yapıyor kural. O ne lan? Overthink ne lan? Abi tıraş parası atayım istiyorsan. At da bir tıraş olayım lan. Abi saçlar uzat. Abi saçlar bilmiyorum ben seviyorum ya. Aslında fakirliğin de verdiği bir şey var ya. Hoşuma gidiyor. Biraz bakım yaptırsam çok güzel oluyor la bakma. Abi bana pizza tarifi verir misin? Ben bilmiyorum ki sana vereyim. Abi çay içeceğim. İçeriz Nurettin. Gençler sizce kim alır la bu maçı? Valla bana kara gümrük alacak gibi geliyor Moruk. Çok içimden geliyor böyle yani. Şu an dakika 36. Efendim abisi. Hayri kardeş. Abi yumurtayı 50 tane. Oğlum. Abi ya sen niye yayınları artık kısa çek? Kısa çekmiyorum ki abim. Kısa mı çekiyorum? Abi ben Kahramanmaraş pazarcıkta oturuyorum. Bana para gönder fakirim. Valla birbirimize destek olabiliriz. Ben de fakirim. Tanıştığımıza memnun oldum. Cıbık kreker yok bugün ya. <laughs> Ahmet. Bugünkü ya şimdi öylesini açtım yani. Şimdi maçı dediler ya bana şu yenecek diye Galatasaray yenecek. Ben dedim ki Galatasaray yenemez kardeş. Oğlum yüzüm durduk yere kızarıyor görüyor musun? Yok abi böyle bir şey yok ya. Vallahi yok. Eda hoş geldin. Galatasaray yener bak İnşallah yener ama benim niyetim kara gümrük parçalayacak abi. Ben de fakirim. Tanıştığımıza memnun oldum ben de fakirim. O diğerlerin yayına girdim daha demin. Ayak üstü şöyle bir geziyim dedim. Adam üç kişi izliyor. Yorumunu diyor göremedim diyor. Dur kaçırdım diyor. Takip edin. Oğlum üç kişi izliyor yayını. Kendine gel. Bilmiyorum. Diyor. Neyi bilmiyorsun la? Poyraz dur sakin ol. Sakin ol Poyraz dur. Dur koçum. Abi yoksa Halime kız mısın? Halime kız kim la? Abi kuşun ötünce benimki de ötüyor. Bak kuşu göstereyim. Bak bak bak. Cici kuş selam ver. Abi senin ev zengin evi diyor. Ne zengin oğlum? Perdeden zenginliği nasıl çıkardın? Deniz hoş geldin. Ne kadar tatlı abi diyor. Abi öyle bu kuşlar öyle ya. Abi benim kuşta ses çıkıyor. Moruk bunlar şimdi ben bunları biraz uzaylıya benzetiyorum. Şimdi bunlar bir yerden ses duydum. Hepsi bak. Adın ne? Cabbar. Oğlum çok pis kaşınmaya başladım ya. Saat kaçta? 9 oldu mu? Yok. Furki şey yayını açtım ya. Galatasaray mı yener? Kara gümrük mü yener? Onun şeyini yapıyor. Bak bak kuşa bak. Abi Vihere Tihe Osman. Osman sen şey nereden öğrendin lan İngilizceyi? Bak bak. Sus. Cici kuş sus. Gavur tohum. Selam söyle. Gel 37 kişi seni izleyeyim. Cici kuş. Fıçık fıçık bu Kirden mi kaşınıyor? Yok. Şu hastalık var. Bir gitmedi. Aşkım aşkım diyor. Duyuyor musun? Bak aşkım cici kuş babacık yavru tohumu diyor. Abi nazar duası bu Ürtüker abim bu ürtüker. Bu kaşındık başladığı zaman öyle bir tatlı kaşınıyor ki durmuyor. Sor. Huzeynoğlu. Bizim kuşun ismi de kar topu. Bunun ismi yok ya. Buna cici kuş diyor. Babacık diyor. Cevap veriyor yani. Sıkıntı yok. Bir seneye yakın olacak. Bende bu. İlk defa yemek yemiyor. Bir, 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 bir Maç izliyorsun. Maçtan sonra sen gör beni. Ne yapıyorsun lan? Gobel. Ali. Hangi takımlısın? Boş ver. He. Kuzey sor kardeş sor. Kurban olduğum canını yedin. Vallahi bizim kuş da sizinkiler de aynı. Abi aynı şeyi tekrarlıyorum. Papağan gibi. Abi güvercin var mı? Vardı da sattım onu ya. Abi 18 dil yazabiliyorum. Helal. Bir dakika geliyorum. Atmamış ki. O niye bağırdı daha demin? Abi kaç yaşındasın? 18 yaşındayım. Daha demin biri bağırdı. Galatasaray gola eser bağırmadı Abi çok kötüsün. Niye? Bir anda cennete gitti zannettim. Koçum benim inşallah. Niye kötüyüm lan? Gol mü geldi? Ara gümrük diyor. Gol mü geldi la? Beyler bayanlar hangi takımlısınız yazalım. Yazın bakayım hangi takımlısınız. Çorumun gülü diyor koçum. Abi bugün niye yemek yemiyorsun? Oğlum ben yemek yeme aracı mıyım la? <laughs> He Galatasaray maçını izliyorum da hangi kanal la bu? A, ah, A ah, spor mu? A ah, haber mi? A ah, spor, A ah, spor. İki tane adam sohbet ediyor işte orada. Şu Galatasaray şu kadar attı. Fener şu kadar çarptı. Onları dinliyorum da. Bunlar da adam akıllı anlatamıyor moruk. Üste bir sayı var. Bir bir skor. Başka da bir şey yok yani. Ona bakıyorum. Ahmet hoş geldin. Sağ ol Necati teşekkür ederim. Bak kızarmaya başladı görüyor musun? Bak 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 bak. Kameraman yakın çekim ol. Bak. Görüyorum hiçbir şey yokken kızarıyor. Bura gidiyor, bura başlıyor. Bura gidiyor, bura başlıyor. Aleykümselam. Abi ne zaman evlenmeyi düşünüyorsun oğlum? Ben iki senelik evliyim. Abi hangi takımı tutuyorsun? Kardeş ben Çorum Sporu tutuyorum. Çorum nerede misin? Ali sen bizim oranı mısın lan? Eda hoş geldin. Eda. Miraç Eda. Merhaba Neco dayı. Ulan orada heyecanlandırıyorum. Gol atılıyor diyor. Gol mol da yok kardeş. Abi dışarı çık. Dışarıda ne yapayım oğlum bu havada? Kameraman benim çaktırma. Abi diğerlerinin yayına girdim. Gerçekten çok sıkıcılar la. Şöyle bakıyor. Hayır o kadar bunalıyorum ki yayında. Ya abi enerjik insan lazım. Böyle deli çılgın. Abi Karabağ ile Galatasaray maç yapacak. Nasıl mı diyor. Ya Galatasaray yenebilir belki de. Şu an ben kara gümrük yenecek diye şey yapıyor Moruk. Abi senin gündüz yüzünde bir şeyler mi var? Vallahi bilmiyorum ki ya. Abi evin önündeyim. Ulan evimin önünde değilsen vururum seni. Dur. Bakacağım inat ettim. Hani lan neredesin? Üç atçı Cici kuşu salarım üstüne bak. Anam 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 Mustafa Mert Kartuş. Kardeş hoş geldin. Hayır Karabağ yener intikam ağır alacak diyor. Hadi bakayım. Galatasaray'a Azerbaycanlı olduğum için karabağ ya Kardeş bu biraz da şey meselesi ya Hani tutkun vardır bir takıma örnek atıyorum Galatasaray seviyordur karşısında en güçlü rakip de olsa dersin ki Galatasaray yenecek. bu böyle bir manyaklık yani şimdi ben Galatasaray yenilecek dediğim zaman şimdi ben Galatasaray tuttuğum halde yenilecek diyorsam o adam diyor ki vay sen nereden biliyorsun Galatasaray'ı yenecek. Galatasaray... Abi tamam bak eyvallah ben de belki Galatasaray'ı tutuyorum veya Fener'i tutuyorum. Ama yenilecekse de yenilecektir kardeşim. Bu iki kere iki dört yani. Kale mahallesindenim. Abi senden başka tüm canlı yayınlar sıkıcı. Ya ben de girdim Adem'in ona bakıyor ona bakıyor. Birbirinin kuyusunu kazıyorlar. Aleyküm selam kardeş. Abi sevgilim var mı? İhsan hayırdır? Bana mı yürüyor? Abi ekranı göstersene. Nasıl göstereyim oğlum ekranı? O ekranı gösterdim. Telif atıyor oğlum YouTube ya. Rahat durmuyor sonra. Abi seni izliyorum. Şu an telefona bakıyorum ve oturuyorum. Oturmuyorum ki yatıyorum. Yalancı. Niye niye yalan söyledin? Hı? Yalan sana hiç yakışmadı. Hani ben oturuyordum. Abi senden başka tüm canlı yayınlar sıkıcı. Herkes seni izliyor. Estağfurullah moruk. Yayın saat kaçta olacak? Oluyor işte oğlum yayın. Çorumun neresinden? Zungurlu. Yalan söyleme. Gözlerime bak. Her şekilde haklı. <laughs> ne oldu lan orada? Ayaklara bak diyor. Ayaklar 58 numara. Bak, bak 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 bak. Bak tilkiye bak tilkiye. Evet. Evet sayın seyirciler. Bur tohum iş başında. Şunlara bir cevap ver. Gel. Aşkım. Anam. Anam. Anam anam dur yavaş gel vur gel. Tamam dur kızma. Gel seni de izleyecekler gel. Dur ekranı kapatma. Oğlum dur sana. Yavru. Bak, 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 bak. Abi beni moderatör yap demiş. Yapıyor bir dakika dur, ayarlıyor. Şunu moderatör yap gel. Oğlum yayıncıları <laughs> Dur buraya gel. Lan görsene şuraya. Şuraya görsene lan. <laughs> Aleyküm selam. Ev ne yapacaksın oğlum ya? Aleykümselam. Neyse gençler yayına bak. 1-1 mi bitti la? İkinci yarıya mı girdi? İlk yarı sona erdi diyor. He, daha bir bir. Canlı yayın işte şu maça bağlı. Maçta eğer Galatasaray yenirse ben iyi bir yayın açacağım o zaman. Yenerse de belki açmayabiliriz. Morku abi ben tabletimden PES 2013 Rek oynayabiliyorum. Seni severim. Yakşı ki varsan abi bak bakalım ne yazdım. Koçum benim. Süleymanova. Oo yürü boyka. Hoş geldin la. Elif hoş geldin. Abi Recep e edik Yapar mısın lütfen bizim için demiş. Kardeşim benim. Abi beni tanıyorsun. Beni moderatör yap. İsmimi dağıştırdım Eskiden ünlü adamların moderatörüydüm. Ünlü adamlar kim la? Oğlum bizim ünlü adamına eşimiz yok ki. Ben bilirim. Haydi görüşürüz Deniz. Allah'a emanet ol. Kimseye karışma. Gençler o zaman yayını kapatak da şu maçı izleyek de bakayım kim yeniyor. Gene 21 dakikayı tuttum ben. Turan hoş geldin kardeş. Abi nerede yaşıyorsun? Los Angeles'ta, Texas'ta. Kanka mod yapmıyor. Mod 50 tane, 100 tane mod var. Gerçi şu an çoğu yemek yiyor da veya maç izliyor. Gençler Allah'a emanet olun. Kimseye karışmayın. Hepinizi çok seviyorum.